Merhaba arkadaşlar. Bugün arsa sahiplerinin ve müteahhitlerin bilmesi gereken ve de son günlerde tartışma yaratan tarlamız imara girdiğinde yüzde doksanını devlet alacak şeklinde yanlış anlaşılan bir konuyu, yani değer artış payı yönetmeliğini sizlere anlatacağım. Hatta bunun daha net anlaşılması için örnek üzerinden gideceğim. Mesela Bursa Osman Gazi ilçesine bağlı Demirtaş bölgesinde, yani benim uzmanlık alanında üç katlı imarlı bir arsanız olduğunu varsayalım. Buradaki dairelerin satışı her bir daire beş milyon olsun. Müteahhitlerin kat karşılığı çalışması ise yüzde otuz üç olsun. Şimdi bu durumda sizin de diyelim ki bir arsanız var ve bu arsanıza toplam altı daire yapabiliyorsunuz. üç kat imarla altı tane daire yapabiliyorsunuz. Diyelim ki yüzde otuz üç ile müteahhite verdiğinizi düşünelim. Burada dairelerden iki tane altı daireden iki tane daire size düşüyor. Arsaya iki daire düşüyor. Yani burada iki dairenin fiyatı on milyon. Ancak arsa sahibi çok hırslı, zeminin müsait olduğunu düşünüyor ve belediyeye başvurup imarın dokuz kata çıkarılmasını istiyor. Ve belediye de bu talebi onaylıyor. Toplam ne oldu? Burada on sekiz daire çıktı. Yine müteahhit burada yüzde otuz üçte çalıştığını düşünürsek arsaya bu sefer ne kadar düşüyor? altı daire. Yani altı çarpı beşten de bu sefer arsamızın değeri otuz milyon oluyor. İşte tam bu noktada yeni gündeme düşen değer artış payı yönetmeliği devreye giriyor. Ve devlet diyor ki bu değer artışı benim imzamla oldu. Aradaki değer artışı ne kadar? otuz eksi on, yirmi milyon. Yönetmeliğe göre bu yirmi milyon T L'lik artışın yüzde doksanı, yani on sekiz milyon hazineye ödenmek zorunda. Kalan iki milyon ise arsa sahibine. Bu hayati bir bilgi imar planı değişikliği yapmak isteyen tüm arsa sahiplerinin ve müteahhitlerin bilmesi gereken bir detaydır. Eğer çevrende tanıdığın arsa sahibi veya müteahhit varsa muhakkak bu videoyu onlara gönder. Görüşmek üzere.